Ard arda açıklanan destek paketleri gayrimenkul sektöründe yüzleri güldürdü. İnşaat firmaları 2023'te konut ve kira fiyatlarının düşeceğini öngörüyor.
Bu kampanyamızla birlikte ilk etapta 100 bin ailemizi inşallah çok kısa bir zaman içerisinde ev sahibi yapmayı hedefliyoruz.
Bakanlar duyurdu, gayrimenkul sektöründe umutlar tazelendi. Yeni evim projesiyle orta gelirliye, kredi garanti fonuyla da konut üreticisine sağlanacak desteğin emlak piyasasında fiyatları aşağı çekmesi bekleniyor.
Yeni evin paketi bizi olumlu yönde etkileyecek. Hem arz yapan bizleri hem talep eden müşterileri olumlu etkileyecek. Önümüzdeki 6 ay içerisinde 2023'te kiralarda bir düşüş bekliyorum ben.
Enflasyon ve döviz kurlarındaki artış inşaat sektöründe ham madde fiyatlarını yukarı çekmiş, birçok proje yarım kalmıştı. Projelerin devlet desteğiyle tamamlanması, böylece piyasadaki arz talep dengesinin iyileşmesi bekleniyor.
Tabii bu da sektörde bir canlanmaya neden olacak. Tamamlanmamış projeler ekonomiye katkıda bulunacak ve talepte de faydası olacak.
Gayrimenkul sektörünün temsilcilerine göre etki her bölgede aynı oranda hissedilmeyecek. Örneğin İstanbul'un bazı ilçelerinde indirim beklenmiyor.
İlçe bazında bakacak olursak lüks semtlerde Sarıyer, Nişantaşı, Şişli, Kadıköy, Bakırköy buralarda bir fiyat düşüşü bu anlamda beklemiyorum ama Bağcılar, Esenler, Zeytinburnu, Ataşehir büyük ihtimalle etkiler.